Herkese merhaba. Bugün O K B yani obsesif kompulsif bozukluk hakkında konuşacağız. Neydi bu O K B? O K B'yi geçirmek için çözümler neler? O K B'yi geçirebilmek mümkün mü? Gibi kafa karıştıran sorulara çözüm önerim olacak. Ben psikolog değilim. Sadece iyi bir araştırmacıyım. Ee, ben üniversite için hazırlanıyorum. Ee, başaramayacağınız hiçbir şey yoktur. Onu söyleyebilirim. Eğer kendine güvenirsen, çalışırsan ve azimli bir şekilde, e, derecelere yükselebilirsen başaramayacağın hiçbir şey yoktur. Bunun için insanlara yardım amaçlı olarak, yani diğer psikologlardan farklı olarak, e, değişik yöntemler uygulayacağım. Umarım bu taktiklerle O K B'yi yenebilirsiniz. Evet, konumuza geçelim. Ben psikolog değilim. Sadece iyi bir araştırmacıyım. Gerek psikoloji kitaplarıyla birlikte, gerek, e, düşünce yapısıyla, gerek araştırmalarla çok iyi bir taktikler buldum. Ve bu taktiği uygularsanız, önemli olan taktiği uygulamak. Bu taktiği, taktiği uygulayarak, öğrenerek, e, geliştirerek uygularsanız yüzde yüz O K B'den kurtulursunuz. Evet, bugün, e, obsesif kompulsif bozukluluğa sahip insanlar ne yapar, e, neler, e, geçirebilir gibi kafa karıştıran sorulara geçelim. Evet, birinci adım. O K B nedir? O K B kaygı bozukluğudur. Evet, insanlar gün içerisinde stresli olurlar ve bu insanlar stresli oldukları için günleri mutsuz geçer ve negatif düşünerek geçer. Kesinlikle olumlu düşünmezler. Sadece kendi düşündükleri için, kendileri mutlu olmaları için, yani kendileri kendilerini mutlu etmek, etmek için bu yöne yönelmişlerdir. Örnek vereyim. Ben de O K B, yani ağır O K B hastası teşhisi kondu bana. Ve ben nasıl yendim bunu size onu anlatacağım. Ben O K B hastasıydım. Evet. Bütün insanlar gibi ben de obsesif kompulsif bozukluk hastalığına yakalandım. Hala birkaç takıntılarım var ama bu şeyi nasıl yendim size taktiklerle, kodlamalarla, beyin kodlamalarıyla, düşünceyi yönetmeyle, e, değişik taktikler vereceğim. Evet. Öncelikle bu hastalığa sahiptim. Psikologlara gittim. E, bu hastalığın mantıksız olduğunu ben de biliyordum. Ama bu şey beni mutlu ediyordu yani. Mesela ellerimi beş yüz defa yıkadığım oldu.
Evet. Ellerimi beş yüz defa yıkamak beni mutlu ediyordu. Çünkü kendimi mutlu edecek bir şey bulmuştum. Ee, yaşa, yaşadığın şeyler, evet yaşadığınız şeyler her ne olursa olsun kendinizi mutlu edecek bir şeye yöneliyorsunuz. Onu unutmak için de olabilir bu. Kendini iyi hissetmek için de olabilir. Kendinize bir şey bulmuşsunuz. Şimdi ben ee, bu hastalığa yakalandım. Psikoloğa gitmedim. İlaç da kullanmadım. Ellerimi defalarca yıkıyordum. Titizlik hastalığına yakalandım. elli defa yıkıyordum. beş yüz defa yıkıyordum. Saçma olduğunu biliyordum ama hala yıkamaya devam ettim. Elimin derisi soyulana kadardı. O gün e, elimin derisi soyulduğunda artık dedim psikoloğa gitme vaktim geldi. Gerçi psikologdan daha bilgiliydim ben. Kendimi yönetebiliyordum. Ama bu şeyi yapmak e, rahat edemiyordum yani. Bunu illaki yapmam gerekiyordu mutlu olmak için. Ellerimi beş yüz defa yıkadıktan sonra ellerimi kremleyemiyordum bile. Neden? Kremin içinde neler var diye. Evet, saçma geliyor ama küçükken olsa hiç takmazdım yani. Sonradan takmaya başladım. Evet, ellerimi yıkadıktan sonra kendimi mutlu hissediyordum ya. İlaç kullandıktan sonra biraz olumlu düşünmeye başladım. Bu ilaçlar beni düzeltti ama ilaç kullanmak biliyorsunuz sağlığa zararlı. O yüzden beyin yöntemiyle ben kendim hallettim. Size o taktikleri vereceğim. Ben bir el yıkamak değil. Her şeyi havadan geçiriyordum. Havadan geçirdikten sonra dışarıdan bir şey alınca sürekli o şeyleri yıkıyordum. Titizlik hastalığına sahiptim. Kıyafet giydim ya, hiç kimse dokunamaz. Tek ben giyebilirim diyordum. Hiç kimseye kendimi saçıma bile dokundurtmuyordum. Mesela kendim dokunuyordum sadece her şeye. Mesela gece uyurken e, kıyafetlerim bozulmasın diye elimi yani kolumu şöyle uyuyordum. Evet, o kadar çok hasta oldum ki e, bu hastalık beni o kadar hayattan soğuttu ki e, titizlik hastalığı gerçekten de e, intihar etmeyi bile düşün, düşünesim gelmiyor ama yani bu hastalık hayattan beni soğutmaya başlamıştı. Ama çok şükür ki hayata tutunma, yani hayat devam ediyor. E, hayata tutunmam gerekiyordu. Gene var yani, el yıkama gene var. Ama bu şeyi nasıl yendiğimi size anlatacağım. Gene birkaç var ama e, devam ediyor ama bu şeyi yendiğimi size anlatacağım.
Ee, evet. Bazılarının hastalığı sayı okuma, bazılarının elini yıkama, titizlik hastalığı. O K B'nin birçok çeşitli şeyleri var ama gelin e, biz temizlik yani titizlik hastalığını nasıl yendiğimi, sayı takıntılarını nasıl yendiğinizi size bir kodlama önereceğim. Evet. Şimdi beni çok iyi dinlemenizi istiyorum. Değerli O K B hastaları. İlk önce e, şimdi bu O K B düşünceye dayalıdır öncelikle. Ben şimdi gözlerimi kapatacağım, bir kelime söyleyeceğim. Ve bu taktiği, önemli olan taktiği öğrenmek. Bu taktiği öğrenirseniz yüzde yüz O K B'den kurtulursunuz demektir. Evet, başlıyorum. Gözlerinizi kapatın. Şimdi bir kelime söyleyeceğim. Ben elimi yıkamak istiyorum. Evet. Ne dedim ben şu an? Gözlerinizi açabilirsiniz. Ben elimi yıkamak istiyorum. Bu ne? Bu bir düşünceden ibaret değil mi? Ben elimi yıkamak istiyorum dediğimde kelimeler beynimden yöneldi. Kelimeler beynime düşünce yoluyla iletildi. Peki ben ne yaptım? Beyine düşünce gitti. Evet. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu taktiği uygularsanız yüzde yüz O K B'den kurtulacaksınız. Şimdi e, obsesif kompulsif bozukluluğuna sahip kişiler düşünceleri takıyorlar değil mi? Bu düşünceler beyine e, sinyal yoluyla gidiyor. Peki siz bunların içerisinden hangisini yapıyorsunuz? Korku, stres, panik, mutsuzluk. Evet. Korku ve mutsuzluğu yapıyorsunuz en çok. Bu duygular içerisinden sadece mutsuzluk ve korkuyu seçmişsiniz. Oysa ki milyonlarca duygu olabilir. Birkaç tane de duygu olabilir. Ama siz neden korku ve mutsuzluğu seçtiniz? Neden olumsuzluğu seçtiniz? Bunlar sadece bir duygudan ibarettir. Neden bu düşüncelerden, yani hayattan bu kadar korkuyorsunuz? Bu düşünceler sizi yıpratmıyor mu? Sadece yapmanız gereken tek şey bu düşüncelerden korkmayacaksınız. Bakın, ben elimi yıkamak istiyorum. Elimi yıkamazsam rahat edemem. Bakın, düşünce geldi. Düşünceler sadece kelimelerden ibaret. Bu kelimelerden bu kadar korkmayın. Bunlar sadece bir kelimeden ibarettir.
Elimi yıkamazsam rahat hissedemem. Bakın, Türkçe konuşuyorum. Kelimeler görünmez. Kesinlikle görünmez. Değerli O K B hastaları, kelimeler kesinlikle görünmez. Bakın, kelimeler sadece beyinde bir görüntü olarak size iletiliyor. Neden bu kadar kelimelerden korkuyorsunuz ki? Oysa ki kelimeleri takmasanız, hayatınıza korkmadan devam etseniz bu kadar hasta olmazsınız. Bakın, eğer Rusça konuşursam mesela Krasivaya Devuşka. Ne dediğimi anlıyor musunuz? Hayır. İşte diyorum ya, bunlar kelimelerden ibaret. Türkçe konuştuğum için anlıyorsunuz. Kelimeler, bakın harfler buradan görünüyor mu? Görünmüyor. Beyninin içinde bir kelime harfleri. Onları bu kadar takmayın. Evet, küçüklüğe birazcık küçüklükten bahsedelim. Küçükken ne yapıyordunuz? Hayattan korkmuyordunuz değil mi? Küçükken çimlerin üzerinde oturabiliyordunuz. Hatta düştüğünüzde bile tek acıya ağlıyordunuz. Üstüm kirlenecek mi diye hiç korkmuyordunuz. Ayağım yara oldu mu diye hiç üzülmüyordunuz. O zaman mutluydunuz aslında. Sadece ağlanacak bir acıydı. Ama şimdi temizliğe ağlıyorsunuz. Titiz olmaya ağlıyorsunuz. Beyninize her şeyi yanlış kodlamışsınız. Oysa ki küçükken hiçbir şey olmuyordu. Küçükken belki daha olgundunuz, daha sessizdiniz. Ama sonradan e, bu titizlikler sizi her ne yaşamış olursanız olun, kendinize sadece eziyet ediyorsunuz. Allah inancınız var mı? O zaman orada durun işte. Eğer Allah'a inanıyorsanız zaten rahatsınız demektir. Allah'a inanmak yetmez. Allah'ın olduğunu bilmek gerekir. Allah inancından da öte. Allah inancın kararsızlıklarla doludur. Ama Allah'ı bilmek, Allah'ın kesin ve net olduğunu bilmek sizin için çok değerli olacaktır. Allah inancı yetmez. İnanmak demek e, kararsızlık demektir. İnanıp inanmamak. Bakın, inanıp inanmamak hakkında gelgitler oluyor. Ama Allah'ı bilmek, kesin ve net olduğunu bilmek çok kararlıdır. İlk önce Allah inancını bilmek gerekiyor. Bir inancınızın olması gerekiyor. Bu inançlar, bu inançlar çok önemlidir. Birinci adım Allah'a inanmak. İkinci adım meditasyon yoluyla dediğim yöntemle beyninizi temizlemek gerekiyor. Düşünceleri takmamak gerekiyor. Evet, olumlu düşünmek bir. Mutlu olmak iki. Pozitif düşünmek üç. Bu üç şeyi yaparsanız eğer hayata tutunabilirsiniz. Evet, beş adımdan da bahsedeyim. Evrene sinyal gönderiyoruz. Başarılı olacağım.
Başım dik olacak ve güçlü olacağım. Hayattan korkmuyorum. Evet. Hayattan kesinlikle korkmuyorum. Allah inancım var. Allah'a sonsuz inanıyorum ve şükrediyorum. Beşinci adım. Ben başarılıyım. İstediğim hedeflerime ulaşacağım. Hayat benden korksun. O kadar çok güçlü olacağım ki hayatta korkmayacağım. Yapamayacağım hiçbir şey olmayacak. Evet, ben psikolog olmak için hedeflerime ulaşmaya çalışıyorum ve insanlara yardım etmek istiyorum. Ve bunun için kendimi modifiye ediyorum. Ve birçok kitaplar okuyorum. Psikoloji adına çok e, araştırmalar da yapıyorum. Değişik diğer psikologlardan dediğim gibi değişik yöntemler için bu e, O K B'yi ne geçiriyorsa değişik yöntemler için çalışıyorum. Umarım e, faydalı olmuştur bu video. Obsesif kompulsif bozukluluğu geçiren şey düşüncelerdir. Kendinizi mutlu etmek için yapıyorsunuz bunu. Biliyorum. Halbuki bir şey söyleyeceğim size. Dünyada milyonlarca insan var. San, sanma ki tek dert yalnızca sende var. Milyonlarca insanın derdi var. Dünyaya tepeden baktın mı bilmiyorum ama dünyaya tepeden baksan milyonlarca insan var. Üstelik bütün insanlar e, kahvaltı yapıyor, tuvalete gidiyor. Bütün insanların e, el elden üstün değildir. Bütün insanlar e, farklı, zevkleri farklıdır. Mesela parmak izlerimiz bile farklı. İnsanların parmak izleri bile farklı. Herkesin farklı bir özelliği var. O yüzden bir insana bir şey derken iki kere daha düşün. Mesela bir insana şişman diyemezsin. Belki o öyle mutlu. Neden şişman diyorsun ki ona? İnsanların zevkleri, renkleri tartışılmazdır bir kere. O yüzden bir insana şişman diyemezsin. Bir insan şişmanken daha mutlu. Bir insan zayıfken de daha mutlu. Bir insan şişman diye söylersen bir insana olmaz. Çünkü o insanın zevkleri, renkleri, e, yani insan seçemiyor ki. Nasıl yaratılması gerektiğini seçemiyor insan. İnsan yaratılışta ben böyle olmak istiyorum diye seçebiliyor mu? Hayır. O zaman bir insana bir şey söylerken iki kere daha düşün derim. Bütün insanların zevkleri, renkleri tartışılmazdır. Ben böyleyim mesela. Sen farklısın. Herkesin parmak izleri bile, düşünceleri bile, e, kafa yapısı bile farklı. O yüzden bir insana bir şey diyemezsin.
Yani duygularını incitici, incitecek bir şey diyemezsin. O yüzden bir insana bir şey derken iki kere daha düşün. Kendimizi sevmekten bahsetmiş miydik? Evet, bir insan kendini eğer severse her şeyin üstü, üstesinden gelebilir. Başkasını sevmeyeceksin. Tek o konuya da geleceğim. O konuya da geleceğim. Ee, sevgi acısı çekenlere geleceğim. Bir insan bir insandan farklı olabilir ama onu sevemez. Kendini sev. Kendin de bir insansın yani. Kendini mecbursun sevmeye. Kendini sevmek çok özeldir. Kendini seversen güzelleşirsin, konuşman düzelir. Fikirlerin özgürleşir. Ee, kendini seversen güzelleşirsin. Bir insan kendini sevmeli. Kendine saygı duymalı. Bir insan kendine saygı duyarsa ancak herkese saygı duyabilir. Evet. Ben size bir şey göstereceğim. Size bir kitap göstereceğim, önereceğim. Beynine Format At. Evet, Barış Muslu yazarı. elli lira falan sanırım, elli liraya almıştım. Bunu neden öneriyorum? Çünkü psikolojiyle alakalı çok güzel şeyler var içinde. Ben de bu yüzden öneriyorum. Çok harika bir kitap. Ee, geceleri bile okuyorum ışık tutup. Ben karanlıkta oturmayı çok severim. Ee, beyin beynim daha olumlu düşünsün, daha aktif olsun. Sessizliği çok severim. Ee, anlamayı da çok severim. O yüzden bu kitabı öneriyorum. Evet, çok harika şeyler var içinde. Şöyle bir örnek vereyim size. Hemen ee, neler varmış burada. Bakalım. Bakalım, bakalım, bakalım. Travmalar var. Yaşadığınız travmalar, travmalarla alakalı var. Ama travma hakkında size bir şey söyleyeceğim. Travma nedir? Travma bir insanın kolunun kopmasıdır. Patlama olmasıdır. Travma bir insanın size tokat atması kesinlikle değildir. Kesinlikle bunu karıştırmayın. Travma bunlarla alakası yok. Herkesin, bütün insanların, hayvanların bile şiddete eğilimi vardır zaten. E, biliyorsunuz duygu değişiklikleri, öfke patlaması şiddete yol açar. Bu da vardır tabii ki ama bunları takmayın. Öğretmeninizin size tokat atması bu e, iyilik açısındandır. Kesinlikle bunları ama kesme, biçme gibi şeyler varsa bunları takabilirsiniz ama kesinlikle tokat atmak e, kötü bir şey değildir. Evet, ne diyorduk?
Travmalar, travmalardan bahsediyor. Travmaları çözmek ama travmalar biliyorsunuz söylediğim gibi e, takmayın yani. Yani kötü şeyler değil bunlar. Genel temizliğe bakalım. Neymiş? Genel kaygı temizliği mesela. Hayatınızda en kötü en kötü olayı bilinçaltınızdan tüm parçalarıyla temizlerseniz hayat algınız çok değişecektir diyor. Kesinlikle doğru söylüyor. Başka neler var? Şey var. Allah inancıyla alakalı var. Allah beni tüm günahlarımla mükemmel e, bir yansımayla seviyor. Beynim, vücudum ve ruhum her zaman mükemmel bir uyum içerisinde. Sağlık benim için yaşamın en doğal hali. Bedenimdeki tüm stres her zaman ve doğal olarak tamamıyla vücudumu terk ediyor. İyileşme sürecinde sakin ve tamamıyla huzurluyum. Tüm eski hastalıkları tamamıyla terk ettim. Vücudum şu an sadece masmavi, sımsıcak, tertemiz bir huzurla dolu. Uykum inanılmaz rahatlatıcı ve dinlendirici. Bütün amaçlarıma ulaşmak için gerekenden çok daha fazla enerjim var. Olumlu ifadeler. Hayatımı tam anlamıyla kontrol edemesem de her şey benim için tam istediğim gibi sonuçlanıyor. Öyle hissetmesem de hayatımı farkında olmadan tam istediğim gibi kontrol ediyor, sonuçları değiştirebiliyorum. Hayatımda hiçbir şeyin neden olduğunu bilmesem de her şey benim için en iyi şekilde sonuçlanıyor. Kendi kaderimi Tanrı'nın Tanrı'nın yardımıyla kendim yaratıyorum. Hayatımda olan her olay benim iyiliğim için oluyor. Evet, çok güzel. Arkadaşlar gerçekten de çok güzel şeyler var. Pozitif düşün, hayallerin gerçek olsun diyen etkisi ara gazı vermekten öteye gitmeyen kişisel gelişim kitaplarından siz de sıkılmadınız mı zaten? Öyleyse tam yerine geldiniz demektir. Biz şimdi birlikte bambaşka bir şey yapacağız. Gerçek bir temizlik operasyonuyla ilkel programlarından bir türlü vazgeçmek istemeyen beynimize format atacağız diyor. Evet, kesinlikle bu bu hikayeyi kaçırmayın. Kesinlikle bu hikayeyi alın. E, reklam falan değil. Normal e, marketten aldım. <laughs> Ben de elli liraya aldım. Neden? İlgimi çekti psikoloji kitabı. O yüzden aldım. Bunu o yüzden öneriyorum. Psikoloji kitapları muhakkak alın, okuyun. En son ne zaman hobi yaptınız? Hobiler yapmaya başlayın. Ben Afrikalı kadın yapıyorum.
Siz de sevdiğiniz hobiler, şifalı suya muhakkak gidin bu arada. O sizi rahatlatacaktır. Ee, titizsiniz ya, temizsiniz, orası iyi gelecektir. Neyse, herkese hoşça kalın. Bayağı konuştuk. Ben burada oturursam bayağı e, daha çok konuşmaya devam edeceğim. O yüzden e, kapatıyorum ama muhakkak bana sormanız gereken bir şey varsa muhakkak orada belirtin. Yani yorumda, yorumlar kısmında hangi konuda araştırma yapmamı istiyorsanız yorumlar kısmına belirtin. E, ben de ona göre araştırmamı yaparak size e, video çekeyim ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Değişik bilgiler için ve hoşça kalın. <laughs> Ve gününüzü çok iyi değerlendirin. Hoşça kalın.